Alo, selamünaleyküm. Aleykümselam, buyurun. Ya internette satılık ilanınızı gördüm de gelip görmek mümkün mü acaba? Tabii, istediğiniz zaman gelip görebilirsiniz. Evimiz görmeye dayanıklı. Nasıl yani? <laughs> Şey yani saat kaç gibi gelebilirsiniz diyecektim. Öğlen gibi müsait midir? Tabii müsaitiz. O zaman saat iki gibi göndereceğim adreste sizi bekliyorum. Oldu, tamam, oradayız o zaman. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Oğlum hazırlan gel benimle. Bir tane kek bulduk. Gel de ticaret öğren eşek herif.
Ne oldu? Ne dedi?
Ev görmeye dayanıklıymış.
He, nazara dayanıklı demek ki. Onu söylemek istedi.
İyi, hazırlan da gidelim yavaş yavaş. Evet, evimiz burası. Japon ustalar tarafından özenle inşa edildi. Japon usta hem de.
Abi onlar Özbekistanlı değil miydi?
Sus oğlum, hepsi Asyalı değil mi? Peki depreme dayanıklı mı?
Tsunami'ye dayanıklı efendim. He, tsunami'ye dayanıklıysa depreme hayli hayli dayanıklıdır o zaman. Abi Bayrampaşa'da tsunami'nin ne işi var ki?
Yani. <laughs> Evladım, suyun ulaşamayacağı yer mi var? He?
Peki iç dış yalıtım sistemi nasıl? Kışın çok soğuk olur mu?
Tüm malzemeler A kalite efendim.
Abi
Hani fazla kar edelim diye C kalite yaptın ya sen burayı.
<laughs> Saf işte. Alfabeyi daha yeni öğreniyor oğlan. O zaman evin manzarasına bakalım bir de.
Yok, bakmayalım.
Anlamadım.
He tabii tabii, buyurun buyurun bakalım yani, evet.
Allah Allah. Evin manzarası mı vardı be? Manzara bu mu?
Yenge, manzarayı ne yapacaksın Allah'ını seviyorsan bak. Her yer ne güzel apartman. Komşu dedikodularını rahat rahat dinleyebilirsin. <laughs> Peki ne istiyorsun buraya kardeş?
beş yüz bin T L efendim. Abi yüz bine yapmadık mı biz burayı?
Saymayı da mı yeni öğrendi oğlan?
<laughs> Geri zekalı işte.
Hayatında yüz bin T L mi görmüş? Ne yapsın gariban? Neyse tamam, alıyoruz burayı. Madem sağlam dayanıklı ev diyorsun.
Efendim,
Evin direklerinden kumuna kadar hepsi A kalite. Hiç merak etmeyin. Buyurun geçelim ofise, işlemleri yapalım, buyurun.
Kum A kalite mi? Geçen sene yüzmeye gittiğimizde plajdan çekmedik mi biz onu be ya? Bu adam bana işi yanlış öğretiyor galiba be.